Kıymalı kaşarlı ekmek kareleri hazırlayacağız. Şimdi hanımlar bakın, ben burada tost ekmeği kullandım. Geçenlerde bir tost ekmeği kullanmıştık tarifte. Benim tost ekmeklerim kaldı. Artık e, dedim ki bununla bir değerlendirme yap- yemeği yapalım. Ekmeklerimiz değerlensin, çöpe gitmesin, atılmasın. O yüzden ben tost ekmeği kullandım ama siz evinizdeki herhangi ekmekleri kullanabilirsiniz. Şimdi kıymalı kaşarlı ekmek karelerimiz için gerekli malzemelerimiz on on iki dilim tost ekmeği, iki yüz gram kıyma, bir adet kuru soğan, bir adet kırmızı biber, bir adet yeşil biber, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir su bardağı rendelenmiş kaşar peynir, iki adet yumurta, bir su bardağı galeta unu, kızartmak için sıvı yağa ihtiyacımız var. Şimdi hanımlar ne yapmamız lazım? Önce tavamın altını yakıyorum. Böyle tavamın altını yaktım. Tavam ısınmaya başlasın. Hemen şuradan biberlerimin, soğanımın olduğu tabağımı alıyorum. Önce iç harcımızı hazırlayacağız. Şöyle yine yemeklik soğanlarımı doğrayacağım. Vallahi dedim ya, yani değerlendirme yemekleri e, inanılmaz lezzetli oluyor. İşte o bir ikinci gün yenir yenmez mevzusu ya da işte ekmekleriniz kalmış, onlarla böyle yeni yeni lezzetler hazırlamak, onları taze yemekler haline getirmek inanılmaz keyifli bir duygu benim için. Şimdi ne olabilir? Belki karnıyarık yaptınız, içiniz kaldı. Ee, çok ekmek almışsınız, ekmekleriniz var. Hele biz bir de böyle somun ekmekleri severiz, böyle güzel güzel ekşi mayalı ekmekler. Aa, o ekmekler de çöpe gitmesin, bayatlanırsa yenmiyor. İşte kalan e, karnıyarık içinizle işte böyle bir peynir ekleyerek güzel bir lezzet hazırlayabilirsiniz. Yeter ki hiçbir şey çöpe gitmesin, değerlendirilsin. Şimdi benim soğanlarım hazır. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hemen soğanlarımı tavamın içine bırakıyorum. Tavam gayet iyi ısındı. O cızırtıyı mutlaka duyuyorsunuz. Evet. Şimdi ne lazım bana? Bir parça yağ lazım. Çok minnak. Şöyle biraz da yağ ekliyorum. Çok fazla değil. Minnak yağımı ekledim. Bana ne lazım? Birazcık şeker lazım. Aslında bana değil, yemeğimin lezzetine ihtiyacı var. O şekerin tadına ihtiyacı var. O yüzden bir parça şeker attık.
Bir parça da tuz atıyorum. Çünkü salça çok az kullanacağım. Tuzu dengelemem gerekir. Ben dedim ya, ben evde yapılmış bir salça kullanıyorum. Tuzu gayet iyi ama çok minnak salça kullanacağım için yemeğimin lezzetinin bozulmasını istemiyorum. Biraz tuz eklemesi yaptım. Şöyle soğanlarım birazcık sotelenecekler. Onlar sotelenirken biz ne yapacağız? Salçamızı şöyle alalım. Boş tabağımızı da alalım. Hemen biberlerimizi şöyle ikiye ayırdık. Bunu da şöyle yapalım çünkü birazcık e, şeklinden dolayı yamuk. Hemen biberlerimi de biraz doğrayacağım. Artık bıçaklarımın bilenme zamanı geldi. Şöyle biberlerimi de minik minik doğradım. Çok da minik yapmadım. Bakın kapya biber e, inanılmaz lezzetli bir ürün, sebze. E, yeşil biber öyle. Şöyle soğanlarımı biraz çalkaladım. Şimdi kendime bir kaşık bulmam lazım. Hadi bir kaşık arayalım. Ne bulduk kaşık? Bakalım bakalım bakalım. Ve tahta kaşık bulduk. Evet, hemen tahta kaşığımı alıyorum. Ve şimdi kıymamı ekliyorum. Şöyle kıymamı da içine ekledim. Soğanlarımla beraber kıymamı kavuracağım biraz. Şöyle. Evet. Şimdi şöyle eze eze kıymamı kavuruyorum. Hani böyle bazen e, önce kıymayı kavururuz. Böyle bulgur gibi olmasını isteriz. Suyunu tamamen çekmesini isteriz. İşte özellikle içli köfte yapacağımız zaman. Ama burada istiyoruz ki o kıyma böyle sulu sulu kalsın. Lezzeti ölmesin, gitmesin. O etin suyunu da istiyorum. O yüzden önce soğanımı biraz soteledim. Sonra kıymamı ekledim. Sotelemeye devam ediyorum. Biraz daha soteleyeceğim. Ve yine biberlerimi en son bıraktım. Çünkü biberlerimin ölmesini istemiyorum. Şimdi hanımlar bakın. Kıymam da artık hazır hale geldi.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hemen burada çok minnak salçam vardı. Bir tatlı kaşığı salçam. Onu da ekliyorum. Kıymamı, salçamı hepsini birlikte bir özleştiriyorum. Şöyle harmanladık. Evet, şimdi hanımlar bakın şöyle bir de e, bir şey söylemek istiyorum. Bu yaptığımız lezzetle işte çocuklarımıza hani böyle hamburger seviyorlar ya, hemen böyle evde yaptığınız pratik bir hamburger gibi ikram edebilirsiniz. Yanına kızartın biraz patates, işte biraz sos bırakın, alın size hemen pratik bir e, hamburger. Çocuklarınızı böyle de e, doyurabilirsiniz. Eğlenceli hale getirebilirsiniz. Şöyle kavurdum. Salçamı da harmanladım. Ve ben bu karışımda en sevdiğim baharat karabiber. O kadar yakışıyor ki ben çok severim. Şöyle bir parça karabiber ekledim. Ve ne yapıyorum? Şimdi hemen tavamı alıyorum. Baharatını ekledim ama karıştırmadım ya da pişerken baharatı eklemedim. Şimdi tavamı bıraktım. Bu tavaya da ihtiyacım var. Bunun içine de biraz yağımı ekliyorum. Biraz dediğim sürahiyi bitirdik. Bir sürahi kızartma yağı bıraktım. Onu da böyle arkaya bırakıyorum ama altını kısıyorum. Şimdi o kısık ateşte ısınacak ve şu an hemen biberlerimi içine dahil ediyorum. Evet, biberlerimi de dahil ettim. Şimdi karabiberimi de attım, biberlerimi de attım ve harmanlıyorum. Şimdi bu kıymamın e, sıcağıyla, tavamın sıcağıyla biberlerim zaten yumuşayacak. Ama tekrar pişecek, bir pişirme işlemi daha görecek. O yüzden pişme kıvamı gayet iyi olacak. Lezzeti hissedebileceğiz. Evet. Şimdi sen burada dinlen. Sen burada güzel güzel dinlen. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Tost ekmeklerine ihtiyacımız var. Hemen tost ekmeklerimi alıyorum. Şöyle. Ne yapacağız? Şunu da şöyle yapalım. Diğerlerini de koyalım.
Ve ekmeklerimin kenarlarını alıyorum hanımlar. Neden? Çünkü onları yapıştırmak istiyorum. Kenarları varken, ekmeğimin kabuğu varken bunu yapamayız. Şimdi, şimdi buradan kabuklar kaldı. Diyeceksiniz ki Esra Hanım israf yok, atmak yok dedik ama kabuklar ne olacak? İşte bu kabuklar ne olacak biliyor musun? İster kendi halinde bırakın kurusunlar, isterseniz düşük ayarda fırına bırakın, kurutun ekmeklerinizi. Sonra böyle blenderda birazcık bir bız bız yapın. Size inanılmaz güzel işte köfteleriniz için, böyle kaplamalarınız için pankolar, işte ekmek kırıntıları hazırlamış olabilirsiniz. Şunları da hemen alacağım. Ve diğer ekmeklerimi de alıyorum. Şöyle kestik. Benim ekmeklerim gerçekten ciddi derecede yani artık bayatlamışlar. Öyle diyoruz biz. Şöyle parçalarını aldım. Kırıntılarımı da alıyorum. Şöyle. Şimdi ne yapıyorum? Hemen tahtamı kenara alıyorum. Ve ekmeklerimi şöyle önüme alacağım. Neye ihtiyacım var? Bir merdaneye ihtiyacım var. Ne yapacağım? Ekmeklerimi şöyle biraz inceltiyorum. Şöyle dizeceğim. Şöyle ekmeklerimi inceltiyorum ve diziyorum. Evet. Bunları tek tek böyle bırakıyorum. Şimdi bu ekmekler birbirine yapışabilir mi? Hayır, yapışmazlar. O yüzden ne yapacağız? Hemen bir un buldum. Hemen küçük bir de kase bulacağım buradan. Evet, şöyle bir kaşık, bir buçuk kaşık un. Şöyle unumu hemen kaldıracağım. Tabii bize tutkal yapmak için, biz buna tutkal diyoruz. Bir parça da suya ihtiyacım var. Böyle koyu koyu e, bir bulamaç hazırlayacağız. Neden? Ekmeklerimizin birbirine yapışmasını istiyoruz. Şöyle biraz daha. Şöyle suyla unumuzu Karıştırıyorum. Ve hatta böyle minnak daha su ekleyeceğim. Tabii böyle durumlarda az suyla başlıyorsunuz. Çünkü o unun topak topak olmasını istemiyoruz. Bakın şimdi şöyle. Ve tutkalım hazır. Yani undan da tutkal olur mu demeyin, oluyor. İşte ekmekleri yoksa birbirine nasıl yapıştıracağız? Şimdi hanımlar, şöyle ekmeğimi aldım. Bir küçük fırça yardımıyla hemen şöyle kenarlarına yapışkanımdan sürüyorum. Dört bir tarafını tutkalladım. Şimdi bunu da aynı şekilde tutkallıyorum. Böyle kenara çekeceğim. Buradan bir tane daha alalım. Tutkalları sürüyorum. Şöyle bıraktım. Şimdi benim iç harcım burada. Bir tane tatlı kaşığına ihtiyacım var. Şu panko olacak ekmeklerimi de arkaya bırakıyorum. Şimdi biraz ekmeğime kaşar peynir bırakıyorum. Şimdi şöyle yine kaşar peyniri ikinci tabağıma da bıraktım. Buradan bir tane daha ekmeğimi tutkallamak istiyorum. Önce tutkalı sürdüm çünkü ekmekle e, birleşmesini istiyorum o tutkalın. Onu da kenara aldık. Bunu şöyle alalım. Hemen iç harcımdan bırakıyorum. Şöyle hemen biberlerimden de bıraktım.
Ne yapıyorum? Hemen ekmeklerimi kapatıyorum. Yapışkan sürmüştüm ya hanımlar. Bakın. Kenarlarını da şöyle elimle birazcık seviyorum ekmeklerimi. Onlara böyle e, ilgi gösteriyorum. Şimdi hemen bunu da kapatıyorum. Ve kapattım. Yine aldım. Ekmeğimi seviyorum. Sen nasıl güzelsin, nasıl lezzetli olacaksın. Ekmeklerimiz değerlenecek. Şimdi ben tabağımı kenara çekiyorum. Bunları biraz sonra kızartmaya yapmaya devam edeceğim. Ama şimdi hemen iki tane tabak alıyorum. Ne yapıyorum? Galeta unumu buraya bırakıyorum ama ekmeklerinizden panko yaparsanız ya da evinizde panko varsa pankoyla da kaplayabilirsiniz. Hemen iki tane yumurta da tabağıma kırıyorum. Bir de çatal alıyorum. Yumurtalarımı çırpıyorum. Şimdi yağım kısık ateşteydi. Yağım ısındı. Yumurtamı çırptım. Pankolarım da hazır. Galeta unum. Ne yapacağım? Bakın yine tekrar kenarlarını şöyle bir yapıştırıyorum. Önce yumurtaya batırıyorum. Tabii biz kıyma iç dolgusu kullandık. Ama siz farklı dolgularla da hazırlayabilirsiniz hanımlar. Şöyle hemen diğer ekmeğimi de galeta unumun üzerine alıyorum. Her yerini galeta unuyla kapattım. Ve şöyle bakın yağım ısınmıştı. Kızgın yağın içine bırakıyorum ve ekmeklerim kızarıyor. Şimdi hanımlar bakın yağım kızgındı ya, hiçbir şekilde yağ çekmeyecek. Zaten önce yumurta ve sonra galeta unuyla kapladık. Şimdi ben ekmeklerimi kızartıyorum. Kaşar dolgulu kıymalı, kıymalı e, ekmek kareleri hazırladık. Biz tost ekmeklerini kullandık ama siz evdeki herhangi bir ekmeğinizi kullanabilirsiniz. Kenarlarını aldık. Onları da mutlaka ekmek kırıntısı panko olarak değerlendireceğiz.